Ulaştırma ve Altyapı Bakanı AbdulkadirUraloğlu, Kanal İstanbul projesine dair süren tartışmalara son noktayı koyarak doğru finansman sağlandığında projenin hayata geçirileceğini açıkladı. İstanbul Mecidiyeköy'de bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü nedeniyle Taksim'e yürümek isteyen göstericilerle polis arasında büyük bir arbede yaşandı. C H P Trabzon Milletvekili Sibel Suiçmez de gözaltına alınanlar arasında yer aldı. Suiçmez şu an fiili olarak gözaltındayım diyerek duruma tepki gösterdi. Türkiye yerli üretimi korumak ve fiyat istikrarını sağlamak amacıyla mısır ithalatında yeni bir düzenlemeye gitti. otuz bir Temmuz iki bin yirmi beşe kadar geçerli olacak bir milyon tonluk tarife kontenjanı ile ithalatlarda gümrük vergisi sıfırlanacak. A B D Hazine Bakanı ve Ukrayna Ekonomi Bakanı Washington'da uzun süredir beklenen değerli madenler anlaşmasını imzaladı. Bu anlaşma iki ülke arasında yeniden yapılandırma yatırım fonunun kullanılmasını öngörüyor. Daha fazla güncel haber için maya haber nokta com'u ziyaret edin.